Doğan hoş geldin, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, Ekim Devrimi'nin 100. yıl dönümünde yaptığımız programlardan bir diğeri daha yıl sonuna kadar devam ettireceğimiz. Bugün neyi konuşuyoruz?
Bugün ben yalnızım Doğan Çetinkaya olarak. <laughs> Bugün 1917'nin hikayesini konuşacağız. 20. yüzyıl boyunca, yani 1917 devriminden sonra Şubat ve Ekim devriminin tarihi nasıl anlatıldı, hikayesi nasıl anlatıldı ve nasıl yazıldı? Daha çok bunun üzerinde duracağız. İsterseniz hemen balıklama başlayalım, dalalım.
Tabii dalalım.
1917 devrimi hakkında ilk yazılan, çizilenlere baktığımız zaman ki uzun sürede bu hikayenin anlatılmasında ve yazılmasında bu bir şekilde ona kaynaklık edecek. O nedir? O da 1917 Şubat ve Ekim devrimlerini yaşayanlar, hatta yapanlar ya da ona şahit olanların 1917 üzerine yazılan literatürün önemli bir bölümünü uzunca bir süre oluşturduğunu görüyoruz. Yani 1917 devrimi sırasında Rusya'da olan, Çarlık Rusya'sında olan ya da Çarlık Rusya'sını çok yakından takip eden insanların yazıp çizdikleri ya da bu devrimin içerisinde bir aktör olarak bu devrime katılmış liderler, ona kitlesini oluşturmuş sıradan insanların yazıp çizdikleri. Bunlar ne olabilir? Bunlar hatıratlar olabilir, bunlar yaşanan deneyimler olabilir. Bunlar görüp ettiklerini aktarma biçiminde gazetecilik faaliyeti olabilir. Ya da yaşanan sürecin daha sonra, kısa bir süre sonra ama muhasebesini çıkartmaya çalışan insanların yazıp ettiklerinden oluşur 1917 ve 1917 devrimlerinde ilişkin bu literatür, bu külliyat, yani daha çok hatıra, değerlendirme, yaşayanların, görenlerin ve ona katılanların yazıp çizdikleri uzun bir sürede bu devrime ilişkin yazılan çizilenlere de kaynaklık teşkil edecek. Hem onun hikayesini kendi penceresinden anlatacak bu katılanların yazıp çizdikleri, hem de daha sonra, yani 1917'den 10 sene 30 sene sonra özellikle 1950'lere kadar bu konu hakkında kalem oynatanların da çalışmalarında kaynaklık olarak kullanacakları ana literatürü oluşturduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu literatür, yani onu yaşayanlar, şahit olanların yazıp çizdikleri Bazıları çok fazla ön planda olacak ve hatırlanacak. Bazıları ise ortadan kaybolacak ve unutulacak. Nasıl ayırt edebiliriz? Daha çok devrime liderlik yapmış, devrimin daha sonra ortaya çıkan gelişmelerinde rol sahibi olmuş önemli şahsiyetlerin yazıp çizdikleri su üzerinde kalacak. O devrime katılmış sıradan insanların tanıklıkları, anlattıkları ve daha çok da gazetelerde, o dönemin süreli yayınlarında bir şekliyle kalmış ya da el yazmaları olarak ya da çok fazla dağıtılmaz imkanı olmayan küçük kitapçıklarda kalmış olan risale tipi külliyat ise unutulacak. Daha çok arşivlerde, kütüphanelerde bir şekliyle kalınacak. Bundan dolayı devrime katılan önemli sayıda insanın yazıp çizdikleri bir şekliyle unutulacak ta ki 1960'lara kadar. Yani ilk şeye baktığımızda, külliyata baktığımızda göze çarpan ilk nokta bir şekliyle bu. Yani devrimi yapanlar ve katılanların yazıp çizdikleri.
Burada tabii önemli bir de şey de bir kırılma noktası diyebilir miyiz bilmiyorum ama başta işte Troçki gibi önde gelen liderler olmak üzere onların sonra tarih sahnesinden bir şekilde silinmeleri durumu var.
Silinmesi, evet, aynen. Zaten ona çok hızlı bir şekilde geleceğiz.
Stalin döneminde.
Tam da bu literatür ki mesela işte Irakli Çeretelli'nin yazdıkları, işte Sağ Menşevik, daha önce programlarda değindiğimiz Nikolay Sukhanov'un Sol Menşevik, Menşevik Enternasyonel olarak bilinir ya da Alexander Shlyapnikov gibi 1917 sırasında Petrograd'daki Bolşeviklerin Merkez Komite üyelerinden veya Viktor Çernov, Sosyalist devrimcileri, bunlar bir takım liderlikler. Kerenski gibi işte başbakanlığı yapacak. Çok bu programda çok fazla adı geçti. Yine Troçki. Bu dönemde bu ki şahsiyetlerin yazıp çizdikleri ön plana çıkacak. Fakat biliyorsunuz 1917 üzerine yapıyoruz biz bu programı ama aslında devrim tarihi söz konusu olduğu zaman biraz daha bu tarihi daha önceki programlarda da biraz değindiğimiz gibi aslında genişletmemiz gerekiyor. Neden? 1917'den devriminden sonra 1922 yılının sonlarına kadar sürecek bir iç savaş yaşanacak Rusya'daki devrimin kaderini ve daha sonraki gelecek gelişmeleri belirleyen de aslında bu iç savaş olacak. Yani Kızıllarla Beyazlar arasındaki mücadele. Bu 1922 yılında kazanılan, Bolşevikler tarafından kazanılan iç savaştan sonra özellikle 23 ile 28 arasında NEP denilen savaş komünizminden sonra daha liberal olarak adlanacak, piyasa mekanizmalarına biraz cevaz veren, küçük mülkiyete serbestiyet tanıyan ve pazar ilişkilerine biraz önünü açan, çünkü yıkılmış bir Ekonomi ve tarumar olmuş bir ülkenin yeniden ayağa kalkabilmesi için özellikle Lenin'in de öncülük edebileceği yeni bir ekonomi politik gelecek. Hani devrim tarihinin kronolojisi açısından da anlamlı. Fakat bu süreç 1928'de özellikle Stalin'in, Lenin'in 24'te ölmüştü. 28'de Stalin'in müdahalesiyle birlikte ortadan kaldırılacak ve 29'dan sonra büyük sanayileşme ve kolektivizasyon hareketi olarak bilinen tipik 30'larda göreceğimiz Stalin'in artık Stalinist düzenin hakim olabileceği bir düzene geçilecek. İşte tam bu noktada dünyada bu ilk ele aldığım külliyatın ardından yeni bir literatür ortaya çıkacak. Bunları da iki başlıkta toplayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Sovyetler Birliği'nin resmi tarihinin yazılması, birinci başlık. İkinci başlıkta tam da aslında bunun aynadaki yansıması olan Batı'da kapitalist dünyada bir şekilde ortaya çıkmış Soğuk Savaş döneminin antikomünist literatürü. Aslında bu iki literatüre baktığımız zaman hemen hemen aynı şeyleri söyleyip fakat farklı sonuçlar. Yani birisi tukakalarken bir tanesi de yücelttiğini görüyoruz. Bu tam sizin söylediğiniz olay Sovyetler Birliği'nde resmi ideolojinin ortaya çıkışı ve daha çok da 29'dan sonra 30'larda ortaya çıkan fenomen, görüngü yani.
Evet, yani 1984 romanında George Orwell'in de çok oldukça bence başarılı bir şekilde çizdiği gibi, yani doğrudan doğruya yeni bir yazılımına doğru gidiliyor tabii tarih.
Evet ve çok dünyada da aslında çok tipik bir şey biliyorsunuz. 1930'lar dünyada totaliter ve otoriter rejimlerin çok fazla ön plana çıktığı, yaygınlık kazandığı ve özellikle ulus devletler çağında Sovyetler Birliği tabii bunun bir parçası değil ama bunların hepsinde bir resmi ideolojinin ortaya çıktığını görüyoruz. Sovyetler versiyonu ilginç çünkü Sovyetler Birliği'nde ana kitap resmi ideolojinin Sovyetler Birliği Komünist Partisi Bolşevik Tarihi Kısa Ders adlı kitap.
Evet.
Bu Türkçe'ye de hızlı bir şekilde çevriliyor.
Çevirin.
Daha önce bilmiyordum. İlk Türkçe çevirisini tabii ki de Türkiye Komünist Partisi çevresi tarafından 41'de gerçekleştiriliyor. Ama bizim daha çok yaygın olarak bilip hani sahaflardan veya bulabildiğiniz, görebildiğiniz kitap ise 1970'te Proleter Aydınlık dergisi tarafından yayınlanan Kısa Ders kitabı. Bu aslında Sovyetler Birliği'nin resmi şey. Bu kitabın oluşma şekli de çok ilginç, enteresan. Sizin demin vurguladığınız silmelere ve seçmelere dayanan bir kitap. Zaten kitap 1938 yılında Rusça olarak ilk defa yayınlanacak. Bu kadar geç tarihte yayınlanması ise tam da dönemin şartları, iç şartlarıyla ilişkin. Şimdi böyle bir kitabın yazılmasının amacı Kitap yayınlandıktan sonra 1 Ekim 1938'de Stalin'in kitapla ilişkin yaptığı bir konuşmada aslında açıkça görülüyor. Stalin diyor ki bu kitap çok önemliydi, çok ihtiyacımız vardı. Çünkü devrim ve özellikle Bolşevik Parti'nin tarihi hakkında çok fazla tevatür yayın vardı. Bu çok ciddi kafa karışıklığına yol açıyordu diyor bu konuşmasında. Hatta kendi ifadesiyle halkın kafasında bir kaos yaratıyordu diyor.
Hepsini düzelttik diyor.
Düzeltmek gerekiyordu. Ama o kadar kolay değil bunu düzeltmesi. Çünkü neden? Bir kere bu Bolşevik Komünist Partisi Merkez Komitesi tarafından atanan bir komite tarafından kaleme alınıyor. Daha çok dünyada ve Türkiye'de de yazarının Stalin olduğuna dair damgalayan bir takım kitaplar da var. Aslında yazarı Stalin değil. Stalin sadece bunun ön ayak oluyor ve yazılmasına vesile oluyor. Ama tabii ki de onun mihmandarlığında ve çünkü onun çıkartmaları, onun tasihleriyle bir şekilde sonunda yayınlanacak ama başka bir komisyon tarafından yayınlanıyor. Fakat 1930'lar Sovyet Rusya'da çok ciddi siyasi tasfiyelerin olduğu, çok önemli bir kıyımın, politik kıyımın gerçekleştiği yıllar. Bundan dolayı kitabın basılması devamlı erteleniyor. Çünkü kitapta adı geçen insanlar tasfiyeye uğruyor. Sadece kitapta adı geçen devrim sürecinde rol oynamış insanların silinmesi değil tarihten sürekli olarak. Çünkü çok ciddi bir hızlı tasfiye hareketi oluyor. Komisyonun içindeki bazı üyeler de tasfiyeye uğradığı için kitabın baskısı çok gecikecek.
Hafıza deliğine gidiyor isimler yani.
Aynen. 1938'de yayınlanıyor kitap ama 1938'den sonra da tasfiyeler sürdüğü için kitap tadil edilmek zorunda kalacağı için ilk baskıları da piyasadan çekilmek zorunda kalıyor Sovyetler'de. Ve düzeltiliyor. Mesela kitapta Esov adlı zaman için önemli, bugün unutulmuş bir figür. Mesela kitap yayınlandıktan 2 sene sonra kitaptan çıkarılması gerekiyor. Bunun için kitap tekrar basılmak durumunda kalıyor. Bundan dolayı bir gecikme söz konusu resmi tarihte. Fakat sonuç itibariyle 1930'lardan sonra Sovyet Rusya'daki 1917 resmi anlatısını kodlayan, referans noktalarını oluşturan temel kitabımız Stalin döneminde aslında bu kitabın vurguları ne? Bu kitabın vurgularının iki tane ana başlığı olduğunu görüyoruz. Başından sonuna kadar öncesiyle sonrasıyla bu devrimi gerçekleştiren Bolşevik Partisi. Bolşevik Partisi'nin liderliği her şeyden önce Şubat devrimi dahil olmak üzere her şeyi öngörmüştü. Hazırlık yapıyordu, örgütleniyordu, halkı örgütlüyordu ve sonuçta Bolşevik Partisi önderliğinin liderliği çerçevesinde 1917 devrimi gerçekleştirmişti. Bunun dışındaki gruplar, insanlar, sıradan insanlar, işçiler, köylüler dahi liderliğin açıkça emir ve komutası altında hareket eden bir kitleye bir şekliyle dönüşmüş oluyordu. Çok fazla da adları açıkçası geçmiyordu. Onun dışında da zaten Bolşevik Partisi ikinci vurgu tarihsel bir zorunluluktu. Yani bıraksın tarihin akışı zaten zorunlu olarak böyle yapılacaktı.
Ondan böyle gelecekti. Ben bir de ufacık şey ekleyeyim burada izninle. Yani bu Lenin'in o ünlü bütün fotoğraflarda da değişiklik yapılıyor tabii, o ünlü kitlelerin önünde yaptığı konuşmada kürsüden, kürsünün hemen altında mesela Troçki'nin bulunduğu, o yok artık, siliniyor.
Troçki var. Evet, siliniyor. Evet, birçok şahsiyet
Evet. Bütün şahsiyet siliniyor.
siliniyor. Orada o zamanın teknolojisi kullanılarak, Photoshop'lanarak diyebiliriz. Onlar fotoğraflar ve görsel kalıntılardan dahi ortadan kaldırılarak siliniyor. Bu aslında resmi tarih. Bu resmi tarih gündemdeyken Batı'da da demin bahsettiğim özellikle Sovyet Rusya'dan kaçmak durumunda kalmış, Bolşevik olmayan sosyalist örgütlerin liderlerinin yazıp çizdikleri veya bu devrimden kaçan önemli sayıda insan var Batı'ya kaçan. Onların yapıp ettikleri de Soğuk Savaş döneminde antikomünizm denilen liberal okulun anlatılarını kaynaklık teşkil edecek. Orada da yine çok benzer argümanlar. Bu 1917'yi yapanlar Bolşevikler de, özellikle de onların liderliği de Lenin gibi. Onlar da başından beri totaliter, baskıcı bir rejim kurmayı hedefliyorlardı. Onun için 1917'de olan olay bir Alman komplosu değilse ki Batı'da da çok yaygın bir görüştü. Aslında 1917'de devrim olmamıştı. Bu Almanya'nın bir komplosuydu. Almanya'nın komplosu değilse de işte 1917'de Şubat'ta öyle ya da böyle bir devrim olmuştu. Fakat daha sonra Bolşevikler, özellikle liderler, yani diğer gruplar veya sıradan insanların yapıp ettikleri, kadınların, askerlerin, işçilerin yapıp ettiklerinin tamamen yine göz ardı edildiği, tamamen her şeyin olan, gerçekleşen her şeyin Bolşevik liderlik tarafından yapıldığının altını çizen ama bunun da kötü olduğunu söyleyen bir, bunun darbe ya da bir şekliyle Bolşevik komplosu olduğunu düşündüğü için de gündemde kalabilmesi için, kendini devam ettirebilmesi için mutlaka manipülasyona, propagandaya ve teröre başvurmak zorunda olan bir rejimle karşı karşıya olduğunu vurgulayan bir soğuk savaş literatürü olduğunu görüyoruz ki bu literatür 1950'lerden sonra iki tarafta da sorgulanmaya başlayacak.
Evet, tam bir paralellik var değil mi?
Çok, evet, yani aynadaki aksi gibi aynı.
Bir ayna, evet, çok acayip bir şey.
Evet, aynen. <laughs> Bu literatür hem Sovyet Rusya'da hem de Batı'da 50'lerden sonra sorgulanmaya başlayacak.
<laughs>
İlk sorgulanmayı gerçekleştirilen yer Sovyet Rusya'da, özellikle Stalin sonrası dönemde, Kruşçev'den sonra biliyorsunuz da Sovyet Rusya tarihinde de önemli öz eleştiriler ve dönüşümler gerçekleştirecek. Tam bu 1950'lerdeki dönüm noktasında bir takım tarihçiler çok da aslında resmi anlatıyı sorgulamadan fakat zamanla karikatür haline gelmiş, hatta zaman zaman absürt bir hal alan anlatıyı daha nüanslı, detaylı, incelikli bir hale getirmek için bir takım çalışmalar yapıyorlar. Aslında mükellef tarihçilik örnekleri ortaya çıkarıyorlar. Bunlardan en ünlüsü Burtzalov tarihçi. Burtzalov diyor ki, ya diyor bakıyoruz biz tarihsel şeylere, Bolşevik tarihine, kendi arşivlerimize. Bu Şubat devrimi öyle de çok planlanmış, programlanmış, Bolşeviklerin önderlik ettiği bir devrim değil. Yani kitlelerin kendiliğinden ayaklanması ve hani Nisan'a kadar aslında Lenin'in etkisinden de çok bahsedemeyiz.
Spontaneitesi, evet.
Yani bu çok kötü veya iyi bir şey değil. Lenin daha sonra müdahale ediyor ve Ekim'e, yani Şubat devrimi sevk ediyor gibi çok nüanslı bir, çok da aslında resmi anlatıya da absürt gelmeyecek, ters gelmeyecek bir çıkış yapıyor. Önemli bir makale resmi gazetede kaleme alıyor. Fakat Burzalov vakası denilen bir olaya her ne kadar Stalin sonrası dönemde de yaşasak sebebiyet veriyor ve işini kaybediyor. Çok ciddi bir baskıya uğruyor. Çünkü liderliğin konumunu devrim içerisinde sorguladığı için. Fakat 1950'ler yine de başka bir dönem olduğu için sonuç itibariyle 1959'da profesörlüğünü geri alarak kitabını da Rusya'da 1967 yılında, artık 60'ların sonunu beklemek zorunda kalacak. 67 yılında yazabiliyor ama hem Rusya'da bu kitap hem de Rusya dışında özellikle Batı dünyasında çok ciddi bir ses getirecek. Önemli bir revizyon oluşturulacak tarihte Burzalov'un bu çalışması. Batı'da ise özellikle 1960'larda, daha öncesinde işte Richard Pipes'ın, Robert Conquest'in gibi isimlerin, ki bunların bazıları Türkçe'ye de çevrilmiş, özellikle Robert Conquest önemli antikomünist. Bu antikomünist yazarların en büyük özellikle Amerikan dış politikasıyla çok ilişkili oldukları için Türkiye gibi Amerika'nın çevresinde yer alan resmi olarak ülkelerde ittifak silsilesi içerisinde bunlar diğer ülkelerde etkin oluyorlar. Conquest mesela kitapları 60'lı yıllarda Türkçe'ye de çevriliyor. Fakat 1960'ların sonunda özellikle Batı'da sosyal tarihle, toplumsal tarihle kendi tarih yazımını da çok derinden etkileyen yazarlar ortaya çıkıyorlar ve şu soruyu soruyorlar. Ya bir küçük grup dünyayı bu kadar etkilemiş, büyük, devasa bir tarihsel olguyu bu kadar nasıl belirlemiş olabilir? Diğer sıradan insanlar, diğer toplumsal sınıflar bundan nasıl azade olup kenarında kalmış olabilir ve bir rejim sırf baskı ve terör politikalarıyla nasıl bu kadar uzun süre güçlü olarak kalabilir? Bunun anlamak için bizim bunun toplumsal kökenlerini araştırmamız lazım diyorlar ve 1970'lerin sonunda itibaren özellikle 80'lerde, bu da bir tarihin ironisi, rejim çökmekteyken rejime ilişkin dışarıdan önemli toplumsal tarih, kültürel alanda önemli çalışmalar <laughs> yapılmaya başlanıyor ve Soğuk Savaş literatürünün çok radikal bir şekilde eleştirildiğini görüyoruz bu literatür tarafından.
Analizler geliyor.
Bu literatürün yaptığı çalışmalarda da asıl vurgu daha çok işte liderlik ve Bolşevik Partisi tarihinden daha çok işte kadınlar nasıl bir rol oynamıştır, işçi sınıfının yeri devrimde neydi gibi daha çok toplumsal şartlara ilişkin çalışmalara odaklanmak oluyor bu literatür ve Soğuk Savaş dönemindeki hem Sovyetlerdeki anlatıyı hem de antikomünist batıdaki anlatıyı çok derinden eleştiren bir literatür ortaya çıkıyor ki bugün bizim ayrıntılara dair özellikle en fazla bilgiye sahip olmamızı olanaklı kılan da bu revizyonist literatür oluyor özellikle Batı'da.
Peki mesela bu Edward Hallett Carr ya da C.P. Thompson gibi önemli tarihçilerin anlatılarının ne rolü var burada?
Hı hı. Çok çok güzel bir soru, önemli. Çünkü tam anlattığım şeyle çelişen yazınlar bunlar. Batı'da özellikle Carr gibi, Deutscher gibi, Isaac Deutscher, Moshe Levin gibi önemli isimler 40'larda ve 50'lerde önemli, bugün de Türkçe'de de bulabileceğimiz çalışmalar yapıyorlar.
Isaac Deutsche. Evet.
Bunlar ayrıksı çalışmalar. Herhangi bir kampta yer almayan çalışmalar. Ne antikomünist literatürde ne Sovyet resmi literatüründe, ki bunlar daha çok Amerika'da ve İngiltere'de özellikle ortaya çıkmış tarihçiler. Bunlar antikomünist liberal ekol tarafından bir kere Sovyet tezi olarak kabul ediliyor. Batı dünyasında mahkum ediliyorlar.
Evet.
Çünkü Sovyetler Birliği'ne sempatik yaklaştığını, tukakalamadıklarını darı için. Bu literatür aslında revizyonist tarih yazımının öncüleri ve ilk habercileri. İki dünyada da var olan resmi anlatının dışında bu devrimi anlamak noktasında önemli çalışmalar yapmış bu isimler. Ama bunların da kaynak sıkıntısı çok bariz olduğu için o dönemde çok sınırlı sayıda kaynağı kullanabilecekleri için aslında çok da muazzam çalışmalar gerçekleştirmiş olmayıp sadece var olan ortamda daha serin kanlı analizler yapmayı imkan veren bir literatür oluşturuyor bunlar da kendi içlerinde. Ama bunların da kullandıkları kaynaklar yine o zamanın temel kaynakları bir Sovyetlerden kaçmış insanların söyledikleri, Sovyetler Birliği'nin resmi gazete yayınları ve yayınlamış olduğu tarihçeler ve de anlatılar, hatıratlar. Bunların dışına çıkamadıkları için, yani Sovyetler Birliği'ndeki arşivler açık olmadığı için onlar da sonuçta benzer kaynaklardan ama üçüncü bir yol anlatı ortaya çıkmış oluyorlar.
Evet, açık, evet. Çok önemli ama bu, çünkü asıl bugün yaslanabileceğimiz gerçeğe, gerçekliğe yakın olanlar da bunlar gibi geliyor insana yani.
Aynen, aynen. Tabii.
Ve Orwell'in de gazeteci olarak yazdıkları filan çok ilginç tabii.
Hı hı, hı hı. Zaten belki de 1970'lerdeki insanlara ilham veren hem çalışmalar hem de Orwell gibi şahsiyetlerin yazıp çizdikleri de aslında onlara bu ilham veriyor.
Tarihçi değil Orwell ama yani müthiş.
Bu tür soruları sordurtuyor. 70'lerden 80'lerden sonra özellikle Sovyetler Birliği'ndeki arşivlere ilişkin idari kısıtlamaların gevşemesiyle birlikte muazzam bir kaynak yığınıyla karşılaşıyor tarihçiler. Sıradan insanın seslerine ulaşabiliyorlar. Toplumsal tarih, kültürel tarih alanında çalışmalar yapmak daha imkan dahilinde olmaya başlıyor ve o tarihten itibaren de muazzam bir külliyat ortaya çıkıyor. Ne zamana kadar? 1989'a kadar. Şimdi zannedilir ki 1989 oldu, Sovyetler Birliği çöktü. 1991'de çöktü ya da 89'da Doğu blokundaki ülkeler bir şekliyle çöküyorlar. 91'de Sovyetler Birliği çökünce insanlar düşünebilir ki yani çok daha büyük tarihler artık arşivler tamamen açılacak. Tam tersi 1991'den sonra bu büyük atılım hız kesiyor. Çünkü 91'den sonra Sovyet Rusya'da da hakim olan antikomünizm oldukları için tam Soğuk Savaş literatürünün yeniden ihya olduğu bir döneme girilmiş oluyor.
Bu son derece önemli bir nokta. Yani bütün Türkiye gibi marjda kalan ülkeler diyelim ve onun entelijansiyası da maalesef bu şeyin etkisinde kalıyor. Yani gerçekliğe ulaşılamıyor.
Çok, evet.
Sol denen kesimde de öyle maalesef yani.
Yani bugün baktığımızda yurt dışına çıkıp da temel kitapçıları bile gezseniz bugün hala bu 70'lerde 80'lerde ortaya çıkmış çok devasa önemli literatürü kitapçılarda görmek mümkün değil. Tipik 50'lerde 40'larda kaleme alınmış Soğuk Savaş literatürünün hala bestseller <laughs> olduğu, bir zamanlar komedi, komik unsuru tarih yazımında olarak dalga geçilen metinlerin bugün yine hala hem Rusya'da hem Batı'da en çok okunan veya onların yeni türevleri Volgokonov diye eski bir Sovyet generali ki Sovyetler Birliği döneminde bu psikolojik harekat dairesinin de önemli şahsiyetlerinden bir tanesi.
Evet.
Yani bu tukakaladığı, daha sonra mahkum ettiği propaganda mekanizmasının en başındaki insanlardan bir tanesi. Bugün işte Soğuk Savaş döneminin antikomünist literatürüne yeni kaynaklıklar teşkil edecek bir yazına sebebiyet veriyorlar. Yine Robert Service gibi yine Batı dünyasında daha çok Lenin'e, Stalin'in biyografilerine odaklanan, onların yapıp ettiklerine bir şekilde magazinleştiren tarihçilerin daha ön plana çıktıklarını görüyoruz. Bu tabii ki de Rus 1917 Rus devriminin bugün algılanmasını, analiz edilmesini daha da zora sokan, zorlaştıran bir şey karşımıza çıkıyor.
Zorlaştırıyor.
Tabii bunda yine şeyin de etkisi var. 70'ler 80'lerden sonra tarih yazımında postmodernizm de bütün dünyada çok ciddi bir etkisi oluyor ve postmodernist ekol de evet meta anlatıların ciddi bir eleştirisini bazı açılardan haklılık taşıyacak şekilde geliştiriyor. Kültürel çalışmalar alanında önemli çalışmaların yapılmasına vesile oluyor. Ama tam da bu liberal antikomünist literatürün yeniden ihya olmasında da bir etkili faktör olarak da ortaya çıkıyor. Bundan dolayı daha toplumsal tarihin, daha toplumsal politik tarihin ortaya çıkmasında ve gelişmesine ket vurduğunu da söyleyebiliriz açıkçası bu literatüründe.
Evet, bitirirken belki şeyi de söylemek lazım. Bir saniye, bir ufak eklemem var. Yani edebiyatçıların da seslerinin sonradan yani Solzhenitsyn'lerin adını şimdi unuttum. Savaş sırasında çok önemli bir romancı var. Stalin döneminde hiç basılamayan eserleri kendisi de görmemiş zaten.
Hı hı.
Onların da bu tarihin aydınlatılmasında çok önemli rolü olsa gerek.
Evet, evet, aynen.
Yani Solzhenitsyn'i duymasaydık Gulag Adası'nı bile öğrenemeyecektik <laughs> yani. Bir dönemi çok acayip şeyler oldu yani.
Aynen.
İsterseniz şey duyurusunu da yapalım. Yarın Tarih Vakfı'nda bu 1917 devrim sohbetleri çerçevesinde yaptığımız konuşmaların yenisi var.
Lütfen.
Altıncısı olacak. Saat 6.30'da yine Tarih Vakfı'nda Emek Yıldırım Artvin Çoruh Üniversitesi'nden 1917 devrimi öncesinde ve sonrasında kadın hareketini anlatacak bize. Dinleyiciler vakfımıza gelme fırsatı bulurlarsa Emek Yıldırım'ın 1917 devrimindeki kadınların yerini anlattığı, bize anlatacağı konuşmayı dinleme fırsatı elde edecekler.
Eminönü'nde.
Evet, benim de bir duyurum var. Ekim Devrimi'nin 100. yıl dönümü başka gruplar tarafından, oluşumlar tarafından da anılıyor ve kutlanıyor. Bunlardan bir tanesi Emek Partisi. Sosyalizm Geçmiş Değil Gelecek adlı bir konser var, etkinlik var. 17 Aralık 2017 tarihinde saat 14'te gerçekleşecek olan bu konserde Hüsnü Arkan, Luxus, BGST Dans Gösterisi, Emek Barış Korosu sahneye çıkacakmış. Yer Bostancı Gösteri Merkezi, Bostancı Gösteri Sanatları Merkezi olarak belirtiliyor. Tekrardan hatırlatmak gerekirse 17 Aralık 2017. Kitap köşesinde ise bu hafta bir hazır bahsetmişken bir çizgi roman var. Ekim Devrimi öyküsünü ilk kez bir çizgi romanla Türkçe'ye kazandırıldığını söyleyelim bunu. Z Yayınları tarafından devrimin 100. yılında 1917 2 nokta üst üste Rusya'nın Kızıl Yılı kitabı yayınlandı. Sosyalist çizer Tim Sanders'ın çizimleriyle tarihçi John Newsinger'ın anlatımı buluşturulmuş bu kitap içerisinde, bu çizgi romanda. Cemal Yardımcı tarafından Türkçe'ye çevrilmiş Z Yayınlarından çıkan kitap Canan Şahin'in ön sözüyle başlıyormuş. Sadece Rusya'nın değil tüm dünyanın kaderini, tarihini değiştiren, milyonlara ilham kaynağı olan devrimi iki karakterin Natalya ve Peter'in gözleriyle anlatıyormuş. 1917 Rusya'nın Kızıl Yılı okuyucusunu ilk olarak devrim öncesi Çarlık Rusya'sına götürüyor diye yazıyor. Çar Nikola'nın demir yumrukla yönettiği ülkesinde iktidarını dindar söylemler, antisemit çıkışlar ve sonu gelmeyen savaşları sürdürdüğü günlere götürüyormuş. Kitap meydanlardan yükselen bir meydan okumayla başlıyormuş. Gün bugündür. Savaştan, açlıktan, soğuktan bıktık. Biz sefalet çekiyoruz ama sefaletimizle dalga geçen patronların keyfi yerinde. Bu çağrı sonrasında çarı hedef alıyormuş. O alçak çar uğruna onca gencimiz öldü diyerek ve yoldaşlar greve çağırıyor. Donup ölmektense direnmenin daha iyi olduğuna inanan insanların telkinleri eşliğinde diye devam ediyor kitabın tanıtımı. 1917 Rusya'nın Kızıl Yılı yaklaşık 3 yıldır süren savaşta yorgun düşen 2 milyon vatandaşının hayatını kaybeden Çarlık Rusyası'nın ateşlenen kıvılcımının yayılışını takip ediyormuş. Sonsuza kadar kalması için dikilen dev çar heykelinin yıkılışını, emek, ekmek ve özgürlük için çıkılan grevin sonucunda lüks restoranların sefaletle boğuşan halka açılışını, donma tehlikesi geçirenlerin zengin malikanelere yerleştirilme sürecini anlatıyormuş çizgiler eşliğinde. Sokakların hakimiyetini ele geçirdiği, tarihin akışını değiştirdiği günleri anlatan 1917 Rusya'nın Kızıl Yılı okuyucusuna gerçek olayların kurgulanmış öyküsünü sunuyormuş. Biz de CNN Türk'ten Serdar Korucu'nun anlatımıyla beraber bu kitap duyurumuzu da yapmış olalım.
Peki neyle bitiriyoruz çalarak?
Şimdi daha çok 1917'nin 20. yüzyıl boyunca anlatılışını konuşmaya çalıştık, tartışmaya çalıştık. Onun için biraz 20. yüzyıl programı olduğu için 20. yüzyılına sesini veren en büyük gruplardan bir tanesi olan The Beatles'ı seçtik bugün. Back in the USSR dinleyeceğiz.
Evet, harika. Peki böylece de bitiriyoruz. Açık Gazete'yi de bitirelim bu arada. Ve şunu da söyleyeyim sadece. Bugün duyurusunu yapamadık. Orta Doğu Konferansı var. Bir arada yaşamanın ve barışın imkanlarını aramak diye Şişli Belediyesi'nin Hilton Bomonti Oteli'nde olacak ve bugün 15, 16 ve 17 Aralık'ta da, yani 2 gün daha devam edecek kapsamlı bir şey. Onu da duyurmuş olalım. Orta Doğu Konferansı var bir arada yaşamanın. Çok sayıda, yani Yüksel Taşkın, Celal Korkut Yıldırım, TÜSES düzenliyor bunu. Hayri İnönü, Nuri Okutan İyi Parti'den, Temel Karamollaoğlu SP Genel Başkanı Saadet Partisi ve Ayhan Bilgen Halkların Demokratik Partisi Sözcüsü, bir de Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı katılış, protokol, açılış ve protokol konuşmalarını yapıyorlar. Önemli bir kapsamlı konferansta başlıyor bu barış, savaş barış günlerinde. Peki. Ben Deniz Ömer Madra, Can Tonbil ve Selahattin Çolak'tan oluşan ekiple birlikteydiniz. Emre Gümüşer de bize destek veriyordu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize günaydın.
Günaydın.
Günaydın.